Gazze'deki evlatlara artık orduların el uzatması gerekiyor. Gazze Allah'ın izniyle zafere ulaşacaktır. Benim buna inancım sonsuz. Umut ediyoruz zerre-i miskal bu zaferin içerisinde bizim de payımız olsun. Şu anda ilerleyişimiz devam ediyor. Yani Tunus'ta hep beraber olduğumuz o 497 aktivistin tamamının adına da şunu söyleyebilirim. Zerre-i miskal şeytan İsrail'den korktuğumuz yok. Tek korkumuz şu anda Gazze'deki yavrulara ulaşamamak. Başka hiç, yani bu noktada biz donanmaların bu işe başlarken donanmaların bize eşlik etmesini beklemiyorduk ki ayrıldığında üzülelim. Beni gururlandıracak temel şey Mehmetçiğin bizi umutla bekleyen Gazze'deki o yavruların elini tutması. Yani hakikaten şunu ifade etmek lazım. Filistin, Gazze bizim sorumluluğumuzdayken Siyonistlerin eline geçti. Bakın bunu göz ardı etmemek lazım. Gazze'deki yavruların elini somut olarak önce bizim tutmamız gerekiyor. Bakın konuşmalar oluyor. Yetkililerimizin ifadeleri oluyor. Gururla izliyoruz, gururla dinliyoruz. Ama bunların kesinlikle icraata dönmesi, bunların kesinlikle somut olarak ortaya çıkması gerekiyor. Bunu da hasretle bekliyorum.